Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İstanbul'da bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan cuma namazı çıkışı gazetecilerin sorularını cevapladı. Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları. Ki NATO ülkesi olarak daha farklı konumda olmamız gerekir, beklenen noktada değilsek bunu da ifade etmek gerekir. Şu ana kadar Amerika Birleşik Devletleri liderlerle böyle bir durum yaşamadık. Terör örgütleriyle ilgili mücadelede Amerika Birleşik Devletleri, terör örgütlerine beklenenin çok üstünde destek veriyor. Mücadeleyi bırakın onlara yüklü miktarda araç gereç desteği veriyor. Bu tür yaklaşımlar olunca dünya ile paylaşmamız gerekir. Sayın Putin'den beklentilerim çok daha farklı. Zira Suriye'de rejim maalesef burada bizim için ülkemizin güneyinde adeta bir tehdit oluşturuyor. Burada dost ülkeler olarak da Sayın Putin'den, daha doğrusu Rusya'dan bir dayanışmamızın gereği olarak farklı yaklaşımlar bekliyorum. Bu mücadeleyi de güneyde birlikte yürütmemiz lazım. Şu anda görüldüğü gibi Amerika Birleşik Devletleri, Suriye ile de pek iniltili değil. Burada şimdi kim var? İran, Rusya ve biz varız burada. Eğer orayı da barış havzası haline dönüştüreceksek aramızda görüşmemiz şart, bunları görüşeceğiz. Bir de Rusya ile ikili münasebetlerimizi çok daha ileri taşıma gayreti içerisindeyiz. Hedefimiz yüz milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak. Çok farklı yeni bazı tedbirler noktasında benim bilgi alanımdan öte bu bilim kurulunun ilgi alanı, bilim kurulunun maske konusunda hassasiyeti var, bunun da çarşı pazarda olduğu gerçek, bundan taviz vermeden yolumuza devam edeceğiz. Ben vefata önem veriyorum, vefatla birlikte vakaların aşağıya inmesi başat tedbirlerimiz olacak. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.